Benim gönlüm tutuldu. O kadar ışık bu şehirde ama hiçbiri gözümü aydınlatmıyor. Bu kadar göz bu şehirde ama hiçbiri gönlümü ısıtmıyor Murtaza. <laughs> Murtaza. Burada herkes canlı kalmak için koşuyor. Hiç kimse yaşamak için koşmuyor. <laughs> Bu şehrin hepsi yeryüzü olmuş. <laughs> Artık göğü yok bu şehrin Murtaza. Benim gönlüm gökyüzü istiyor. <laughs> Gönlüm gökyüzü istiyor Murtaza. <laughs> Anla beni ne olur.
Eğer gönlünde gökyüzü varsa kardeşim, Kenan'ın kuyusunda da